Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Nurgaz'ın portatif sobasını tanıtacağım. Portatif sobamız dayanıklı çelikten üretilmiştir. Çalışma sistemi portatif ocaklarımıza benzerdir. Bütan propan L P G kartuşuyla çalışır. Kampta, doğada, evde, balıkta ihtiyacınız olan her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi ürünü inceleyip kullanımına geçelim. Sobamızın yatay uzunluğu yirmi dokuz santim, dikey uzunluğu yirmi yedi ve genişliği ise yirmi santimdir. Sobamızın ısıtıcı bölümü döndürülebilir bir şekilde tasarlanmış ve kullanışlı bir kulpu var. Rahatça tutup taşıyabilirsiniz. Evet, sobamızın kullanımına geçebiliriz. İlk olarak kapağımızı açıyoruz. Nurgaz kartuşumuzun yarık kısmını buradaki mandala denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi sobamızı yan çevirelim ve devam edelim. Ateşleme düğmesi açıkken gaz kilidini aşağı indiremezsiniz. Bu bir emniyet tedbiridir. O yüzden önce gaz kilidini açık konumuna getiriyoruz ve emniyet halkasını kendimize doğru çekerken bir yandan ateşleme düğmesini sonuna kadar getirip otomatik çakmağıyla ateşleme yapıyoruz. Emniyet halkasını bırakmadan beş saniye tutun ve ateşimiz yanacaktır. Sobamız yandığına göre kullanıma hazırdır. Sobamız yanar vaziyetteyken kapatmak istediğimizde önce gaz kilidini kapatırsanız kalan son gazın tükenmesini sağlar, herhangi bir gaz bırakmaz ve sobamız daha uzun ömürlü olur. Ayrıca sobamızı bir daha kullanmayacaksanız içindeki kartuşu almayı unutmayın. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sobamızda sadece Nurgaz kartuş kullanın. Başka bir tip kartuş kullanmak hem ürüne zarar verebilir hem de tehlikeli olabilir. Portatif sobamızı iyi havalandırılmış ortamlarda ve dışarıda kullanın. Çocuklardan da uzak tutun. Uzun ömürlüdür. Çalışma sistemi de gayet kolay ve pratiktir. Günlük hayatınızda her zaman kullanabilirsiniz. Nurgaz ürünlerinden haberdar olmak ve diğer videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.